Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere nasıl taşın üzerine akrilik boya resimler yapılır bunu göstermeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Hadi bakalım malzemelerimizi tanımaya başlayalım. Öncelikli olarak kullandığım fırçalardan başlayalım. Bu elimde görmüş olduğunuz üçlü yağlı boya fırçalarıdır. Bu elimde görmüş olduğunuz en büyüğü temele girmek içindir. Yani yüz nerede olacak, kollar vesaire bunlar nerede olacak, bunları girmek içindir. Elimde görmüş olduğunuz daha küçük fırçayla da detaylara giriyorum. Mesela gözün nerede olduğunu belirlemeye yarıyor. Tabii kaba taslak oluyor yine de. Parmakların uzunluğu, boyun vesaire bunları yapıyorum. Bundan da detaylara giriyorum tabii. En son rötuşları yapıyorum. Gözün işte beyazlığı vesaire, işte burundur, burun deliği, kulak vesaire bunları yapıyorum. Şimdi ise boyalarımızı tanıyalım. Ben bunları paket halinde alıyorum ve özellikle 5 tanesini kullanıyorum. Şimdi ise bu özel beşliği tanıtalım. Sanki kahramanları tanıtıyorum. <laughs> Bu elimde görmüş olduğunuz koyu kahverengi olan Raw Umber. Bu diğeri kırmızı olan Cadmium Red Hue. Sarımtırak olan ise Yellow Ochre. Şimdi ise bu elimde görmüş olduğunuz Titanium White favorim. Yalnız kusura bakmayın eğer yanlış telaffuz ediyorsam. Ve bu elimde görmüş olduğunuz ise koyu mavi olan Ultramarine. Ve bunlar benim süper beşlim. Çünkü en çok bu renkleri kullanıyorum. Bu elimde görmüş olduğunuz iki rengi genellikle ten renkleri yaparken kullanıyorum. Ve de Titanium White'la da açıyorum. Ve bu diğer iki renkten de ise siyaha yakın renkleri yapmak için kullanıyorum. Çünkü direkt siyah yok ve de doğada siyah renk yoktur. Evet, şimdi ise bu hayat kurtarıcı renklerimizi tanıttıktan sonra geçelim son malzememize. Bir diğer hayati, çok önemli malzememiz ise su. Yani suyun neresini tanıtacaksınız? Şöyle söyleyeyim, akrilik boya su bazlıdır. Yani suyla inceltilir ya da suyla temizlenir. O yüzden bu su gereklidir. Şimdi ise sizlere çok önemli bir püf nokta söylemek istiyorum. Bakınız, bu akrilik boyayla bir iş yaptıktan sonra mutlaka ama mutlaka suyun içine koymamız lazımdır fırçalarımızı. Aksi halde hemen akrilik boya kurur ve de fırçalarımıza ciddi şekilde zararlar verebilir. Hadi bakalım resmimize başlayalım. Öncelikli olarak görmüş olduğunuz üzere beyaz boyadan beraber resmimin ana hatlarına girmeye başlıyorum. Daha sonraları ise girdiğim hatlardan emin olduktan sonra Raw Umber yani koyu kahverengiyle beraber görmüş olduğunuz üzere hafif hafif gözün nerede olacağına, kulağın, burnun vesaire bunları belirlemeye çalışıyorum.
Daha sonraları ise burnun, gözün, dudağın, saçın nerede olduğundan emin olduktan sonra görmüş olduğunuz üzere birkaç tane daha renk ekleyip bunu birazcık daha zenginleştirmeye başlıyorum. Mesela Yellow Ochre'lan gözün altlarına birazcık girdim. Ve de Cadmium Red Hue'dan beraber dudağa girdim. Tabii biraz Raw Umber'dan karıştırıp biraz koyulaştırdım. Şimdi ise daha detaylara doğru girmeye başlıyoruz. Mesela burada görmüş olduğunuz üzere burnunda biraz koyuluklara girdim. Tabii burada bir önemli husus var. Bu akrilik boyayla yağlı boya birbirine çok benziyorlar. Tabii tek ve en önemli farkı ise aslında birkaç tane farkı var. Birisi yağla inceltiliyor, birisi suyla yapılıyor vesaire. Ama en önemli fark akrilik boya çok hızlı kurur, yağlı boya bu kadar hızlı kurumaz. Ve o yüzden mesela ben yağlı boya yaptığımdan dolayı bazenleri dalıp aa diyorum işte burnu yaptım, burun biraz fazla kaçtı. Neyse eli yapayım, eli düzelteyim, ondan sonra buruna geçerim diyorum. Ondan sonra buruna geçtiğinde bir bakıyorum burun kurumuş oluyor. Tabi bu biraz alışması zor bir süreç. Siz siz olun, burnu yaparken burnu yapın, gözü yaparken gözü yapın. Bu küçük uyarımızı yaptıktan sonra hemen saçlarımıza geçiş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere benim saçta kullandığım 3 tane ana renk var. Bunlardan bir tanesi Raw Umber, bir tanesi Ultra Ramine. Çok garip bir isim var. Biz buna direkt koyu mavi deyip geçelim. Direkt düz mantık. Diğeri de Yellow Ochre. Görmüş olduğunuz üzere Yellow Ochre'lan açık alanları yapıyorum. Tabii Titanium White vesaire de eklenebilir çok açık alanlar için. Bu Raw Umber'lan koyu maviyi birleştirerek bu siyaha yakın, çok koyu olan yerleri yerleştiriyorum. Bu noktada dikkat etmeniz gereken bir önemli nokta ise şudur ki sakın ama sakın resmi yaparken böyle tek bir renk kullanmayın. Ne demeye çalışıyorum? Mesela insan ten rengi diye bir şey yoktur. İnsan ten rengi birkaç tane rengin kombinasyonundan oluşur. Mesela pembe de vardır, birazcık sarılık da vardır, kahverengi vesaire vardır. Hatta bazı yerlerde yeşil bile vardır. Daha sonraları ise öndeki figürü yaptıktan sonra biraz canım sıkılıyor ve de arkadaki figürleri yapmaya başlıyorum. Daha doğrusu arkadaki takım elbiseli adamın takım elbisesinden uğraşıyorum. Bir de kadının hemen solundaki bu çalının ana hatlarını girmeye başlıyorum.
Buradaki en önemli şey şudur. Eğer yaptığınız resmin bu referansa benzemesini istiyorsanız bazenleri çok fazla dalabiliyoruz bu resme. Çok odaklanabiliyoruz ve hani neyin yanlış gittiğini göremeyebiliyoruz. Sizlere nacizane tavsiyem bir 10 dakika, 20 dakika uğraştıktan sonra uzağa çekilip bu referans olarak aldığımız resme bakmamızdır. Ve kendi resmimize de bakmamızdır detaylı bir şekilde. Kolun, işte yüzün vesaire, nerede olduğunu, açıların doğru olduğunu vesaire. Çünkü daldığımızda bazenleri çok ileriye gidebiliyoruz ve hataları fark ettiğimizde geri dönüşü olmayabiliyor ya da çok zor olabiliyor. Şimdi ise daha fazla detaylara girmeye başlıyorum. Takım elbisenin detaylarını yapıyorum. İşte çalının, kadının, kolunun vesaire. Bunları yapmaya başlıyorum. Zaten bundan sonra bu tempoyla ilerliyor. Sizlere son olarak söyleyeceğim şey şudur ki bu taşın zemini farklı olduğundan dolayı, yani bu tırtıklı, hatta bazı yerlerde oyuklar olduğundan ötürü mesela bu elin olduğu bölgede çizmek biraz zorlaşabiliyor. Tabii bu oyukluk zaman zaman bu resme farklı bir perspektif de katabiliyor. Öndeki figürü bitirdikten sonra arkadaki kalan detaylara geçebilirim. Artık resmimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu referans Fransız ressam Edouard Manet'in yapmış olduğu bir yağlı boyadan alıntıdır. Evet, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer devamını istiyorsanız bunu yorumlarınızda ve beğenilerinizde belirtmeyi unutmayınız. Ve abone ol butonunun hemen yanındaki zil tuşuna basarak videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.